Vallahi sattıran reklam için fikri çakar diyorlar.
Etki istiyorum. Senden, senden, senden. İyi fikir yoktur ahali.
Adam harbi adam takır takır söylüyor, helal olsun.
İyi formül vardır.
Bana biraz deli gibi geldi.
Hayal gücünüzü zorlayın biraz.
O dünya reklamcılığını değiştiren dahi. O Toronto'dan, Nairobi'den, Antalya'dan sonra aramızda. Hanımlar beyler, karşınızda Fikri Çakar.
Sonunda kafaca rahatım. Size tam olarak kendimi verebilirim. Şimdi bana bir ürün söyleyin. Anında fikri çakayım.
Banka.
Daha zor sorun. Challenge edin beni, challenge.
Sessiz kapanan klozet kapağı.
O az önce yapıldı. <laughs> Başka bir şey söyleyin.
Cips olsun cips.
Nice. Very nice. Ve de ilginç.
Ambalaj, kavak yerleri, empati, şıklık, kapışa, emanal, bırak bu işleri, peçete, tarzan, bile, işte buldum.
Ürün ne? Mısır cipsi. Kim tüketir? Ergen erkekler. Formül. Ergen erkek eşittir ergen atarı artı ergen jölesi artı emonal bir artı emonal iki artı emonal üç çarpı anne terliği artı ürün artı ürün artı ürün. Formül hazır. Reklama geçelim. Işık, ses, kamera, action.
Oğlum ne yapıyorsun bakayım?
Ya anne ya. Çalsana kapıyı.
Gypsy King. Olgun çıtır.
Fikri bu ne?
Fikri bu ne? İnsan seyredecek bunu Ahmet Bey, insan.
Hem de seve seve seyredecek. Gençler kuduracak. Sex sells. Formül belli. İmza Fikri Çakar.
Ya böyle saçmalık mı olur?
İyi fikir böyle bulunmuyor. Çünkü iyi fikir emek istiyor, kaynak istiyor, cesaret istiyor. Doktor bu ne? İşte bu yüzden reklam dünyasının efsanelerinden biri oldu. Başarıdan başarıya koştu. Büyük fikir büyütür. Değerini bilelim, kullanmayı bilelim, korumayı bilelim. Reklamcılar Derneği.